Of, şöyle yapalım bu sefer. Şöyle duralım. Of, ya da yok. Eh, olmadı. Olmadı. Kemiğim tutuldu. Ha şöyle. Tamam. Ayakları ta televizyon kadar uzatıyoruz. Ve hadi başlıyoruz. Lan. Aa, bunu bilmiyordum. <laughs> Tamam, şimdi o da.
Bak, taze ayak izleri. Bu taraftan geçmiş olmalılar.
Ayak izleri biraz...
Shoreline mı? Yani Shoreline derken zenci.
Siktir. İşte.
Buradan değil.
Ne oldu öyle?
Kesin Nadine'in adamları.
Zenciler mi?
Tırmanmaya bahane arıyorlar.
Ha, aynen zenci.
Olacak kadar aptal.
Zenci, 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 zenci.
Aa.
Yedek batarya getirdin mi?
Evet. Hey, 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 bekle.
Yani ölüm tuzağı falan mı?
Uf.
Ee, evet. Ama sen ve diğerleri geçmeyi başarmış. İzlerini takip etmemiz yeter.
Oh.
Dur bir saniye. Aman. Pardon. Tamam hadi ayak izlerini takip edelim.
İşte böyle çıtırdamazsa bence pek sorun olmazdı.
Ayak izlerinin olmadığı yerlere basma yeter.
<laughs> Ne?
Şu anda daha çok havaya uçmamak için çabalıyorum, tamam mı?
He tamam.
Ve yırttık.
Şimdi hallettik.
Uh, Elena bak. İzler burada bitiyor.
Yolu geçip bu kısmı arkalarından patlatmış olmalılar.
Aynen. Dur ya.
Hey, önce şunu bir yolumuzdan kaldıralım diyorum.
Tamam.
Hadi gel. Kaldır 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 kaldır. Kay sola kay sola. Kay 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 kay. Aman.
Kahretsin.
Kafaya dikkat.
Kaldırmak zorundayız.
Kafalar ezilmesin. Aynı. Abraham ve Glenn'in ölümü gibi olmasın.
Ah hayır. Hadi biraz daha dayan.
Hay.
Siktir. Hey. Lanet.
Nasıl yapmamız gerekiyordu ya? Normal konsol sallamamız gerekmiyor muydu?
İyi fikir. Hadi.
Hadi, hadi, hadi. Gazın hepsini bitirmiş tabii. Teknede fabrika bacası gibi tüttürüp duruyordu.
Sakin ol. Kibrit getirmiştim.
Cidden mi?
Elbette. İşte oldu.
Helal be kız. Yalnız kibrit yetmez ya.
Ah! Ah, üzgünüm. Aa, bir saniye.
Selam.
Buraya.
Aa, aa, kafamı vurdum.
Nereye?
Bu tarafa.
Lan meşale mi yaptın?
Sağ ol. Hazırlıklı gelmen güzel.
Birimiz hazırlanmalıydı.
Lisede hangi bölümü okuduğunda bu kadar zeki oldun sen?
Çok romantik oldu ha.
Romantizm anlayışım da komikmiş.
<laughs> Evet öyle.
Aynen. Aynen. Nereden tırmanacağız? Nereden tırmanmayacağız? Dal tutuşmuyor. Ya şimdi meşale yaptık ama. Ha.
Hey, bakmaya değer. Kaldırayım mı?
Evet.
Hadi.
Saçı yakmayalım lütfen.
Ah. Tamam. Yukarı gel.
Ateşe dokunma. O güzel ellerine bir şey olmasın lütfen.
Sağ ol.
Kafana dikkat et.
Evet.
Kafaya dikkat. Allah çarpmasın. Ya da nazar mı dem nazar çarpmasın mı demeliydik? Ha, nazar, evet.
Dikkat.
Her zaman dikkatli.
Vay.
Nate, bu da ne böyle?
İşte benim malımı çalan eller. Vay be, bu noktada Avery deliliği iyice dışarı vurmuş.
Burayı hiç bilmiyorum.
Dede evri, devri devri.
Ben de. Hadi gidelim buradan.
Bu mudur? Dede evri, devri devri.
Hey bak, Avery'de fazladan birkaç kafes varmış.
Korsan kafesi.
Ne?
Bu şeylere korsan kafesi.
E, e, emin misin?
Evet.
Evet. Ukala insanları kimse sevmez.
Korsan kafesi.
Bir dakika.
Bu ne be?
İyi misin?
Evet sanırım. O da neydi?
Tuzak. Avery cidden de yabancıların girmesini istemiyormuş. Pekala, dikkat et.
Ben mi? Üstüne basan sensin.
Sen...
Oha! Bu neymiş la böyle?
Siktir ya.
Sen iyi misin?
Ah, şimdilik iyiyim. Biraz geride dursam iyi olacak galiba.
Evet.
Of, yavaş ya.
İyi misin?
Patlat.
Duydum.
Buradan bir gidiş var değil mi? Sen gelmeseydin ya.
Tanrım.
Şurayı da yakalım. Aydınlık olsun ortam. Karanlık değil. Karanlık olursa
Bir parti daha yani.
bunları vurursak bir şey olmuyor.
Sen yine mumyalar. Patlamayın. Tamam mı?
Sakin.
Siktir siktir siktir. Hayır, hayır, hayır.
Güzel. Ee, güzel. Keşke kulak tıkacı getirseydim. Bağırıyor muyum?
Nate, dikkat et.
Tamam. Ve Avery iyice Mısırlı'ya bağlamış. Bu mumyalama için birisi gönüllü olmadıysa tabii.
Patlayan mumya. Patlayan mumya diye tuzak mı olur ya? Patlayan mumyaymış. Aha bak burada da var.
Tamam, yeniden iz üstündeyiz.
Ayak izleri bu tarafa gidiyor.
Mücadeleye hazır ol.
Ha, hep hazırım.
Bekle, bana gönderme mi yaptın?
Hayır, biraz sakin ol.
Ee, sen sakin ol. Ee, galiba bunların aklı biraz havadaymış.
Havada zaten.
Sam'den hiç iz yok. Aa, hayır, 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 hayır.
Aa zenciler.
Zenciler. Siz ne geziyorsunuz la burada? Hazine bizim lan. O hazineyle ben Xbox alacağım. Siz kim oluyorsunuz lan? Tunca Gamer'ın ya da e, ne bileyim e, Tunca Gamer'ın, Samuel'in ve Salih'in parasına karışıyorsunuz lan. O artık bizim. Ha bak mumya. Of be. Lan sen kime silah dayıyorsun civciv? Ananı sikeyim. Makinalı tüfek. Mumya. Aralarında başka mumya. Bombayı al, lazım olur. Bu arada kaç dakika oldu?
Ah olamaz. Elena çabuk saklan.
Elveda dostum. Biraz dikkatli olsanız olmaz mı?
Neyse Avery'nin mumyalarını takdir ettim.
Göt verenler. Hah.
Hakkında kötü konuşan o ağızlar.
Bu herifin yılbaşı ağacını görmek istemem.
Bu zenciler mağaraya girdi de. Şimdi ne ayakla bunlar?
Aa, şuna bakın.
Lan oha.
Hey!
Nereden geldin?
Demek böyle dönüyor.
Işınlandın mı?
Yani sanırım.
<laughs>
Tanrım. Bu AVERY'nin adamlarından birisi.
Ölüler sır vermez derler.
Dödü dödü. Şuradan da geçelim.
Görünüşe göre mücadele etmiş.
Bekle. Bekle dedim.
Evet, T U'nun adamlarıyla Avery'ninkiler.
Ne?
Merhaba.
Anahtar bulduk.
Şurada anahtar. O not da ne öyle?
Aa evet.
Not. Bakalım not neymiş? Not neymiş? Ne deymiş?
Bu şey Tew adamlarına yazmış.
Yüzbaşı.
Anahtarı çıkmak için kullanabiliriz.
İyi haber.
Hmm. Arkasında bazı simgeler var.
Tamam, gidip anahtar deliğini bulalım.
Tamam. Hadi let's go.
Hay aksi.
Tüh. Hayır.
Aa, ben iyiyim.
Üç. Patlamayın, patlamayın. Bunlar patlamadı.
Patlayacak mısın ha? Ha? Hayır mı? Peki ya sen?
Bu herifin ciddi güven sorunları varmış.
Tanrım tanrım. Aa!
Çabuk.
Bitti mi? Ha. Diğer sallanan kemikler kadar ürkütücü değil.
Yine de biraz ürkütücü.
Oha. Deniz erkeği.
Evet, on üzerinden üç verebilirim.
Bence de.
Cidden dört mü?
Hı hı.
Deniz erkeği arkadaşlar. Oho o ne? Ha kılıçmış. Hazine bulduk. Tamam.
Evet. Gitgide alçalmaya başladık.
Arkadaşlar bence hızlı bitirelim. Ana.
Peki. Bir ölüm tuzağı daha.
Evet, bakacağımız bir ayak izi de yok.
Lan. Ha, burayı nasıl geçeceğiz? Dur.
O simgeler var dememiş miydin?
Demiştim.
Tamam. Şimdi şuradan gidiyorduk. Ve burada ölüyorduk.
No, no, no. Hayır!
Çok üzücü. Aa! Bu da çok üzücü. İnsan aşksız ne yapacak? Ölümcül platformların belirtmek için notu ve merkez direklerini sembol yönü kullan. Günlükte vardı değil mi? Ha yok, bir değil. Bu.
Simgeler oradakilerle eşleşiyor. Tew adamlarına tuzakları geçmeyi öğretmiş.
Hiçbir şey anlamadım ben. Tamam, şurada patlamıyor. Dur, en son biz nereden geçtik? Kuru kafa. Tamam bakın şurada oluyor. E. Evet, buraya geldik. Haç. Ya ben dayanamıyorum arkadaşlar ya. Bunlardan birine zıplayacağım. Şuna zıplayalım.
Hayır!
Ya bak bu da gitti ya.
Tamam, güzel bir başlangıç yaptık.
Ha, bu oldu.
Beni takip et, tamam mı?
Sadece dikkat et.
Hep dikkatliyimdir zaten.
<laughs> Diyene bak.
Ha işte.
Mekandaki her mumyayı patlattım.
Ha.
Evet, bilirsin bombalı mumyalarla çok fazla tecrübem yok. Sağ ol.
Tamam. O piti piti kamera sepeti. Bu çıktı. Ha, şanslıyız.
Şimdilik iyi gidiyor.
Evet, tahtaya vur.
Kalsın, tuzak olabilir.
<laughs> Evet, doğru.
Ha. Aa! Tam gelmiştik ya. Tamam. Bu iş hallolacak. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. İkinizi karşıya geçeceğim. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Tamam, buraya basınca öldük. O zaman burası. Lan!
Hayır!
Dur bir dakika ya. Ya ipucuna gerek yok kardeşim. Tamam, şuradan. Tamam.
İşte başardık.
Ve
Kapak olsun Avery.
hallederiz. Şimdi rahat mıyız?
İşte çıkış yolumuz.
Of tanrım. Onlar Tew'un diğer adamları mı?
Evet galiba. Avery'nin düşmanlarını ibret olsun diye cezalandırdığını biliyoruz.
Patlayan mumya yapmayı bayağı seviyor.
<laughs> Evet, şey, adımlarımıza dikkat edelim. Anahtar deliği. Anahtar.
Anahtar.
Bekle. Tuzak olabilir.
Yok ya.
Evet, başka bir seçeneğimiz de yok aslında.
Hiç.
Ah, mumya.
Hiç tuzak olmaz. Sen bize güven.
Sanki bir sorun çıkmayacak. Değil mi?
Dene.
Çıkmaz çıkmaz. Siz rahat olun. Bir dakika arkadaşlar, bir şey bakacağım. Nerede benim? Oha, orada lan. Ta orada. Tamam. Telefonumu da aldım. Bakayım bir terslik var mı? Tabii benim hafızam birazcık... Heh, tamam. Hiç sıkıntı yok. Of. Kaç dakika oldu bu arada? yirmi bir.
<laughs> Gördün mü?
Ana!
Şey, en azından parçalara ayrılmadık. Yanında bıçak getirmiş olabilir misin?
Hayır. Ama
Bunu tahmin etseydin yanına bıçak getirdin.
Ah, gel. Şu şeyi sallamama yardım et.
Ben size şimdi güzel bir bıçak vereceğim. İşte o bıçak Osmanlı bıçağı. Tabii Bozkurt bıçağı. Tamam, sallanalım. Hey o korsan kardeşim, bunu alabilir miyim?
Nate.
Lütfen. Ama lütfen dedim, geri vereceğim. Geri vereceğim.
Hadi hadi.
Ha? Eyvallah kardeşim. Kes, kes şunu, kes. Ekranın, kameranın sallamasından bir şey göremiyorum arkadaşlar. Oo.
Hadi hadi.
Kaç, kaç, kaç. Kaç amına koyayım. Of.
Heh.
Oh. Felaket gitti.
Çok sağ ol Kaptan Avery.
Evri'ye niye teşekkür ediyorsun?
Tıpkı eski günlerdeki gibi ha.
Bana teşekkür et.
Elena. Elena.
Ha, bu öldü mü şimdi?
Hey. Hey. Elena hadi. Elena.
Ya, kahramanım.
Ha, bunu yap. Hayır.
<laughs>
Hiç komik değil bu. Ah.
Yok ya, komik kardeşim, komik ya.
Sen bana çok daha beterini
<laughs>
Ah, Tanrı aşkına.
yapmıştın.
Kalp krizi geçirtecektin bana.
Aa, dinleyeyim hadi. Bana iyi gibi geldi.
Ah. Bundan sonra aramızda ödeşecek şaka kalmadığının farkındasın, öyle değil mi? Evet, hem de hiç.
Hayır, yanından bile geçmem.
Ne olacak? Lan oğlum lütfen, ne olur öpüşme olmasın.
<laughs> Tanrım, her yerim çamur olmuş.
Daha önce söyleyen oldu mu hiç? Tuhaf bir romantizm anlayışım var.
Evet, bunu daha önce duymuş olabilirim.
Olmasın. Lütfen olmasın. Ha, tahmin ettim.
Sohbet güzeldi.
Sohbet güzeldi.
Bitti mi? Lan. Oha.
Sen olmadı. Hadi.
Kaçış yok.
Sesine
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Video güzelse videoyu like atmayı, kanala abo- abone olmayı, videoyu yorum atmayı unutmayın. Bir de şu çan var ya, o çanı, çanı bir çınlatmayı unutmayın. Bir de videolardan haberdar bekliyorsanız benden beklemeyin. Şimdi yok, onu diyecektim. Arkadaşlar bu aralar bana bir şey oluyor ya. Lütfen bana yardım edin. Tamam. Baştan söylüyorum. Videolar hoşunuza gittiyse videoyu like atmayı, kanala abone olmayı, videoyu yorum atmayı unutmayın. Bir de bağlantıyı kopyayı paylaşmayı unutmayın. Bir de bir de videoların çıkmasına haber bekliyorsanız işte şu çan var ya, o çanı da bir çınlatmayı unutmayın.